Flo, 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 stil ayakta başlar.
Yaz heyecanı her yeri sarar. Fırsatlar Flo'da başlar. İkinci ürüne %50 indirim fırsatını kaçırmamak için sen de hemen Flo'ya gel.
Başlar.
Bu ay ekran süremi çok azalttım. Dakikalar, gigabaytlar falan bayağı bir arttı. <laughs> Ne oluyor gigabaytlara şimdi?
Abi normalde yanıyor onlar.
He? Yanıyor mu?
Abi bir şey oluyor sana.
Allah'ım neydi günahım? Gigabaytlar ziyan oldu ziyan. Ah, dakikalar nerede, nerede, nerede?
Abi sakin ol ya. Turkcell çözdü o işi, artık hiçbir şey ziyan olmuyor.
Aa, tabii ya, Turkcell çözer. <laughs> Ben şarkı mı söyledim az önce?
Yılların derdini Turkcell çözdü. Tumbara devri başladı. Artık paketinizden artan gigabyte, dakika ve SMS'ler ziyan olmuyor. Tumbara'da puan olarak birikiyor. Üstelik istediğiniz zaman kullanılabiliyor. Tumbara'yı Turkcell uygulamasından ücretsiz aktive edin.
Bu var ya bu. Blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık? Yok, ben doymalık takılıyorum. Bir şey değil mi?
Küçükken de böyleydi. Aynı babası.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık.
Bol bol taptaze malzemeleri ve %100 mozzarellasıyla %100 lezzet arayanlara %100 Terra Pizza. Şimdi iki orta boy pizza 300 TL'den başlayan fiyatlarla. Terra Pizza, gel beraber olsun.
Bambi'den yatak alan herkese Elarin doğal uyku paketi hediye. Bir adet çift kişilik yorgan, bir adet sıvı geçirmez fitted alez, 2 adet yastık ve 2 adet yastık aleziyle toplam 6 parça set Bambi'den hediye.
Bambim var benim.
İçeceksen cool içeceksin.
Arkadaşlar!
Azma, azma, azma!
Size bir sürprizim var. Ozmo Cool'un bol sütlü ve ballı dünyasına geçmeye ne dersiniz?
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında %100 çikolata.
Sütlü ballı Ozmo Cool'u sen de dene.
Çıtır lavaşı, özel sosu, ateş ızgarasında pişen eşsiz etleri, kibrit patatesi ve cheddarıyla dürümle öyle bir sevildi ki artık her masada varız. Türkiye'nin dürümü dürümle. Her masada iştahla, keyifle, afiyetle.
Dürümle Türkiye'nin dürümü. Gözlüğüm nerede ya? Atasın gözünde, gözlükten gözler üstünde. Yine Atasun gözünde, gözler üstünde. Atasun gözünde, gözlükler, gözler üstünde. Atasun gözünde, gözler üstünde.